Arkadaşlar merhabalar. Diğer bir konu ise şöyle bir durum var. Genellikle birçok öğrenci arkadaşlarımız, özellikle üniversite ve lise mezunu olanlar, burada yüksek lisans veya bachelor degree yani üniversite okumak isteyen arkadaşlarımız da var. Özellikle benim burada üniversite okumak isteyen arkadaşlara şöyle bir önerim var. Arkadaşlar, Türkiye'de en azından 2 yıllık veya 4 yıllık bir bölüm bitirin ki buraya geldiğiniz zaman eğer burada bachelor okumak istiyorsanız, yani bir daha üniversite okumak istiyorsanız, RPL yani kredi transferleriniz yapıldığı zaman, işte akreditasyonunuz sağlandığı zaman, eğer burada sizin bölümünüzle eşdeğer olan bir bölüm, örnek veriyorum elektrik mühendisliği okudunuz Türkiye'de. Burada da elektrik bölümünü tercih edeceksiniz. 3 yıllık bir bölüm diyelim. Siz bu 3 yıllık bölümü 3 yılda bitirmenize gerek yok. Tabi acentanız kredi transferlerini yaptıktan sonra ve okul sizin derslerinizi kabul ettikten sonra bu yıl en azından 92 hafta, yani yaklaşık 2 yıl olması lazım. Çünkü burada temporary vize yani geçici vizeye başvuru yapmanız için. Yani 18 aylık, daha doğrusu 2 yıllık oturma çalışma izni için. Ondan sonraki süreç immigration avukatlarına düşüyor. Diğer bir süreç ise eğer üniversite mezunuysanız ve master degree yapmak istiyorsanız, yani yüksek, yüksek lisans yapmak istiyorsanız en azından IELTS'ten 6 almanız gerekiyor. PTE'den yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 60-65 civarı. Ve bunu da yine sağlıklı bir acentayla bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Tabii ki acentayı ve okulu bulmak tamamıyla size kalmış. Benim önerebileceğim bir acenta veya herhangi bir şey yok ama sizlere önerebileceğim en iyi şey araştırmanız. Çünkü öğrenci vizesi Avustralya'da gerçekten en zor vizelerden biri. Almasından öte bir yandan çalışıp bir yandan okulunuzu, masraflarınızı ödemeniz açısından gerçekten aşırı bir zorluğu var. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Yani burada söylenildiği gibi bir toz pembe hayat yok. Haftalık 24 saat çalışma izniniz var. Tax file number yani sigortalı bir şekilde ABN, yani örnek veriyorum Türkiye'de siz nasıl vergi levhası alıp çalışıyorsanız öyle bir numara var. Ve bunların ikisinin de toplamı aynıdır. 24 saattir. 24 saate geçtiğiniz anda yasal olarak çalışma sınırını aşmış oluyorsunuz ve maalesef ki immigration sizin hakkınızda soruşturma başlatıyor ve bu iş deport edilmeye kadar yolu açık. Ha, ama şöyle bir durum var. Eğer okulunuz, örnek veriyorum işte belirli bir dönemden sonra tatile girdiyse full time çalışabilirsiniz. Bunun için de okulunuzdan resmi bir yazı almanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Böyle arkadaşlar. Görüşmek